Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Yoğurtçu Kalesi'ni gezeceğiz. Hem görüntülerle hem videolarla Yoğurtçu Kalesi'nin oluşumu, ne zaman yapıldı, kimler tarafından yapıldı, bunlarla ilgili kısaca bilgilendirme yapacağım.
Remember the days we were young, wild and free, busy getting sprung. We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun.
Gediz Vadisi'ne hakim bir konumda bulunan kalenin on ikinci yüzyıl sonları veya on üçüncü yüzyıl başlarında yapılmış olması muhtemeldir. Kuzeyden bakıldığında oldukça sağlam ve etkileyici bir görünüme sahip olan iç kaledeki mekanların büyük bir kısmı yıkık durumdadır.
Summer love, didn't care that we weren't meant to be.
Buna dayanılarak da kalenin kareye yakın planda olduğu sanılmaktadır.
Take me back once more, summer love.
Kale son Bizans döneminin on üçüncü yüzyılda karakol kalesi niteliğinde stratejik bir noktaya yapılmıştır.
Summer love, didn't care that we weren't meant to be.
Güney cephede de belirgin olan dış surun doğu ve batı bölümleri yıkılmıştır.
Summer love, sweet joy, where did you go?
Kesme taş ve moloz taştan yapılan kalenin planını çıkarmak mümkün olamamıştır. Günümüze çok az sur duvarları ile bir burç parçası gelebilmiştir. Kuzey cephesi sarp kayalık üzerine oturmuş olan karemsi planlı iç kale doğu, batı ve güney yönlerinde bir dış surla çevrilmiş ve dış sur belirli aralıklarla kulelerle tahkim edilmiştir.
Remember the days we were young, wild and free, busy getting sprung. We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun.
Manisa merkeze yirmi kilometre kadar uzaklıkta Uzunburun Köyü yakınlarındadır.
Summer love,
Halk arasında Yoğurtçu Kalesi adıyla anılmaktadır. Kalede henüz kazı çalışması yapılmamıştır.
take me back once more. Summer love.